Hanımefendiler, beyefendiler, Ewing çiftliğine hoş geldiniz. Ben Emre. Beyler, bir ufak tefek daha girişim yaptık. Şöyle bir taslak oluşturdum abi. Ee, bu taslak da hemen kalaslarla biraz, evet kalas bastık. Beyler biraz kalas bastık. Şurada gördüğünüz ormanı yemiş olabilirim. Ee, canımız sağ olsun, yedik vallahi gitti. Şimdi oradaki taslağı yapacağız beyler. Yalnız bana önce şuradan bir su lazım. Ee, Sayın Kova, lütfen gidiniz. Şu kova, şu kovayla beraber biraz su alalım beyler. Çünkü ne yapacağız? Ekip biçeceğiz beyler. Hastasıyız. Niye hastasıyız? Hemen göstereyim. Şurada taslağı bir oluştur oluşturmaz. Yalnız inşallah toprak moprak istemez ha. Hadi durduk yere bir de toprak e, şiitmeyelim. Can kuş, ya şimdi bunları niye yapıyorum abi? Şundan dolayıdır. E, kalas kullanacağımız her şeyi yapmak istiyorum. Sadece kalasın kullanılacağı her şeyi yapalım abi. İşte dolabından tut, ne bileyim hani kurutma yerlerine kadar hepsini yapalım. Ulan dur, elimde tahta varmış. Şunları da atalım abi. Başa kaldım yok. Sağ olsun bilen arkadaşlar yazdı hep yorumlara. Mesela Emir bayağı bir şeyler söyledi. Ben o kadar dediğim gibi bilmiyordum. Neler yapmam gerektiğini pek fazla e, oyunda bilmiyorum ama bilen arkadaşlar yazıyor. Onlar candır ciğerdir adamsınız. Ben o kadar çok bilmiyorum. O yüzden e, yazdıklarınız bana gerçekten ilaç gibi geliyor abi. Şimdi e, ilk işim burada, e, siz söyleyin adını, e, tarım. Tarım değil de yani nasıl diyeyim, domates ekeceğiz. Domates, biber, patlıcan. Bunlardan bir yürüyeceğiz. Bu şekilde şunlara ekiliyormuş beyler. Bir de su vereceğiz bunlara. Keşke ben burayı biraz ya bir e, ko, kova diyeceğim ya. Bir kuyu daha yaparız. Onu da bu yan tarafa atarız. Ya herhalde su bir tek yerden çıkmıyordur abi. Başka yerlerden de çıkıyordur büyük ihtimalle. Yalnız bunlar da amma kalas yiyor be kardeşim ya. Ulan ormanın yarısını sırf şu ufacık şeye kullandık. Şimdi burayı seraya da çevirebiliriz. Hani işte camlı mamlı bir şeyler yaparız. Bir yere doğru gideriz. Yavrum ben şu üçüncüyü de açacağım fakat dördüncüyü açmayacağım. Bu ne lan böyle bütün kalası yediniz. Son olarak şuradaki kardeşimi de alıyorum. Buraya atacağım. Bir de kurutma dolapları varmış. Öyle kurutma dolabı falan filan varmış. Onları da yapacağız. Anam sen şurada bir bekle bakayım. Daha sonra buradaki kalasları da indireceğiz. Herhalde şu arka taraftaki ormanı da alacağım ben. Baksanıza beyler, kestiğim yerler şurada, bakar mısınız? İyi temizledik be. Şimdi birader seni ekeceğiz biçeceğiz de size bir de su vereceğim. Bak şimdi ben birkaç tane tohum aldım. Sizden önce, oyuna girmeden önce birkaç tohum. Lan siz bana yumurta verdiniz mi? Bu ne lan? Bu neydi? E şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlar iki tane tavuksa bunlar yumurtayı nasıl yapıyor abi? Şimdi bana evet söylediniz abi, sen de dediniz horoz yok. E bunlar iki tavuk nasıl yumurtluyor?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Nasıl oluyormuş? Neyse gel şimdi çok fazla kafa karıştırma. Kafa karıştırmaya gerek yok. Neymiş bu abi? Domates mi ekeceğiz? Domates ne lan bu elimdeki? Bal kabağı. Oo, olur. Bilmiyorum. Ucuz diye almışımdır büyük ihtimal. Çünkü böyle para yok. Para yok bileyim mi? Şunu buraya bir ektim. Ee, geldim bir de buraya mı ektim? Ektim valla. Ee, seni de şuraya bıraktım. Sen orada dur. Ha bunun içinde gözüküyor mu? Oha. E, iyiymiş. Su vereyim mi? Su da vereyim al. Şimdi sen susamışsındır. Su vereyim mi? Nasıl su vereceğim? E ile sula. Al kardeşim buyur. Seni de suladım. yüzde yüz. Al yüzde yüz olsun. Tamam yüzde yüz olsun. Tamam tamam tamam. Bu kadar basit. İşte suyun önemi beyler. Hastasıyız. Ulan buraya bir harbi kuyu lazım ha. Habire yoksa git gel git gel. Ulan dur şu kovayı bir daha alayım bir dakika. Aa bayağı varmış daha. Tamam gerek yok ya. İçi doluymuş yani. Ben içi boş zannettim de okey içi doluymuş. Kardeş şuradan bir tohum daha versen bana. Tohumuna para mı verdik? Vallahi verdik beyler. Bir tanesi biber, bir tanesi karpuz gibi görüyorum. Karpuz basacağım. Yaz da şimdi karpuz yeriz beyler. Ha? Yaparlar öyle yazlıkçılar. Peynir karpuz hesabı. Hastasıyız. Yavrum sen de burada dur. Senin de ne olduğunu bilelim. Sana da su vereyim kardeşim buyur. Ben yani fullüyorum suyu, herhalde yanlış bir şey yapmıyorum. Şimdi sen gel benimle, seni bir doldurayım ben. O sırada öteki tohumu alamayacağız ama sen bir git bakayım. Bu neymiş? Bu da dediğim gibi biber. Bibercim gel anam. Biberiye. Bunları peki pazarda satabiliyor muyum? Mesela tezgah falan açabiliyor muyum? Sen de burada dur kardeşim, ne olduğunu bilelim senin de. Gerçi çıktıklarında hemen gösterecektir kendini diye düşünüyorum ama lan tavuklar nerede? Alo. Ha buradan uzağa gitmeyin. Tamam ha burada durun. Şimdi ayı bana saldırınca tavukları perişan eder ya. Tavukları da saldırıyordur bu. Evet beyler ilk bölümde bana bir ayı saldırdı maalesef. Birkaç tane pençe darbesi aldık ama hala hayattayız. Kanama falan filan var mı bilmiyorum. Herhalde yok. Yoksa şimdiye kadar düşmüştüm. Kardeşim sen şurada durmaya devam et. Evet şimdilik bunları bekleyeceğim herhalde. Ha bak yukarı ivmelenmeye başladı. Bak bak bak. Yeşil bir bar var. Ve herhalde böyle gidiyor. Şimdi gel anam. Siz demişsiniz ki gene şu kiler burada abi bir şeyler bekletiyorsun peynire mi dönüyormuş? Öyle bir muhabbet var. Yani burası boş bir muhabbet değil. Önemli bir alan. Fek at. Kurutma dolabı. Evin içine. Mantıklı. Mantıklı. Kurutma dolabı evin içine. İnşa et. İnşa et diyorsun ama ben kurutma dolabını buraya inşa edebiliyor muyum? I don't know. Bir kere şundan... Ulan metal ne metal abi? Metal, metal ne ya?
sekiz tavuk diyor lan. Abi biz bunu inşa edelim. yedi tane metal istiyor. Bende yedi metal vardır. E bu zaten küçük kümes. Orta boy kümeste sekiz tavuk demiş. Tavuk da. Aa, bu da beş tane lan. Daha bende iki tavuk var. E ben tavuk alayım üç tane daha. Değil mi? Mantıklı olan o abi. Metal metal para istiyor ya beyler. Paralı şeylere ben yokum ya. Para deyince bende hafiften bir çarpıntı oluyor. Gözüm gözüm seyiriyor biliyor musun? Daha şu an para yok yani. Bak peynir saklama dolabı, et saklama dolabı. Ben şimdi eti saklayabiliyormuşum. Eti saklıyorsun. Daha sonra işte kıyma çekme makinesiyle hani kıymaya çeviriyorsun. Tak oradan da baba parayı buluyorsun demişler. Siz dediğin sizin ben bu şekilde gideceğim şimdi dur. Şimdi bunu buraya attım. Bunu da buraya atayım. Ulan dur bu bayağı büyükmüş ya. Bunu daha değişik bir yere atalım. Nereye atalım lan bunu? Nereye atayım lan ben? Aa burası olur mu? Yok burası. Şöyle çevireyim. Yok ya. En mantıklı yer burası okey. Lavaboyu kullanamayacağız. Oğlum dışarı mı atayım? Yok lan dışarıda olmaz bu, ayıp olur ya. Millet diyecek ne bu ne böyle. Tamam buraya attım o zaman. Eğer hani olmadı derseniz değiştiririz ya. Sıkıntı yok birader. Şimdi kalas ve metal. Ulan kalas ve metal. Metal parayla satılıyor kardeş. Biraz bekleyin siz. Siz biraz bekleyin. Ben metali çözeyim. Hepinizin ağzını yiyeceğim. Şimdi gelip gidip buraya bakacağız tabii. Vallahi ivme devam ediyor yukarıya doğru. Hastasıyız. Gelecek bir şeyler ha. Su mu burada var? Okey. Ha su isterse tazeleriz. Bak bunların su yarımlanmış. Gel bakayım. Verin mi su? Ha? Hadi bakalım. Ulan çürümesin meyveler. Neyse dur bakalım. Bir şeyler yaşayacağız buralarda. Ee, şimdi siz ne dediniz bana? Buraları yap. Ha bir de abi benim zaten kalasım var. Kalas olduğu sürece sıkıntı yok. Ben bir ahır yapacağım abi. Büyük bir ahır yapacağım. De ahır nereye yapacağım lan ben? Ahırı şu gir yok buraya mı yapsam? Ahır burada güzel durur be. Ha? Getir bakayım şu inşa et kısmını. İnşa et hotmail nokta com. Şimdi be pardon beyler. Şimdi demiş ki on dokuz kalas. Bak kalasta ben okeyim. Ama metal falan baba bana gelmez ya. Bak o. Haşmetlüm. Şimdi bir dakika. Kuyuyu buraya koyduğumu düşünürüm. Bir, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çık ulan. Çık. Şimdi niye durdum? Şundan dolayı etrafını bir e, çitle çevireceğiz. Hayvanlar dışarıda çıkacak. Çok ufak bir e, şey yapmayı planlıyorum. Ahırcan. Nerede lan bu ahır? Gel. Yavrum sen busun. Şimdi bizde o kadar para olmadığı için ahırı önce ufak yapacağız. Ondan sonra büyütecek. Çıkınız. Orta bölümü alınız. Sayın orta bölüm. Ee, okey to. Şimdi arka bölüm. Neresi lan arka bölümde burası.
Çok mu? Çok büyük. Dur, orta bölümde kaç tane? yirmi kalas istiyor lan. Ee, rıp tıp tıp. Tamam hadi kalas istediğin için sıkıntı yok ya. Bir tane daha yapacağım bundan. Arka bölümü de ver. O da kalas istiyor yirmi bir. Şöyle bir tane bırakacağım buraya. Şimdi dostum çit var mı? Bana bir yarım kilo çit bağlayın bakayım. Çit do. Çitin yok. Bu ahşap çit. Bu çit kapısı. Ha, şimdi. Güzel. Peki çit buraya hemen tak diye oturuyor mu yoksa önce atmamız mı lazım? Evet, önce yapacağız burayı beyler. Birbirlerine mıknatıs misali oturduklarını düşünüyorum. Ha, oturuyor. Okey. Tamam, oturuyor galiba. Bir saniye. Çık bakayım, düz oldu mu bu? Yo, düz olmadı lan. Bu düz olmadı beyler. Bunu iptal edelim. Bunu sevmedim. Çit yapmam lazım. Yani yık. Sevmedim lan bunu. Öldür. Cankuş. Bekle geliyorum. Önce seni yapacağım. Elimde de levye kaldı. Dur levyeyi salayım. Bırakın lan beni ha. Vallahi bu kadar kalas yeter mi? Bence yetmez. Ama deneyeceğiz. Şu ahırı bir yapacağım. Ahırı niye yapacağım? Abi çiftlik burası ya. Ahırsız olur mu? Bak şu köşede bakın. Şurada solda hemen metal duruyor ama yeterli sayıda değil ya. O beni bir tık üzüyor. Bu bölüm inşaatçıyız beyler. Hastasıyız. Bu bölüm inşaat yapacağız. Yalnız oğlum ha ha iyi dört tane falan vurdu lan. O güzel. dört dört bitiriyor. Oğlum ben seni yerim lan. Nasıl dört dört bitiriyor ya? Oha tek tek. Saçmalıyorsun oğlum, buna yetmez ki hiçbir şey. Resmen tek tek attık lan. Ver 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 hepsini ver ya. Bu neymiş böyle? Şu ön yüzü bir yapsana çavuş ya bana. Saçmalıyorsun. Beyler biraz daha odun alıp odun kasıp geldim. İnşallah şimdi bitireceğiz bunu. Bir ahırımız olsun istiyorum. Neden istiyorum hiçbir fikrim yok ama çiftliğim olduğu uçum. Canım çiftliğim benim. Yazları buradayız beyler. Hastasıyız. Dur oğlum yukarıdan düşmeyelim lan ha. Biraz daha dediğim gibi kastım odunları geldim. Daha doğrusu bayağı bir uğraştım orada. Çok önemli değil. Biz bunu yapacağız. Ha, arka tarafta bitti lan. İyi, ön tarafta bitirdik. Arka tarafta bitti. E tamam, bir tek orta kaldı. Dur oğlum, ortayı da yaparız lan şimdi. Şu iki bölümü de bir bitirirsek. Hatta bir bölüm daha bitti. Ver baba. Şu merdiveni koydukları iyi olmuş lan. Yoksa buraya imkansız yani ha. Ha, çok az bir şey kaldı. O elimizde bayağı da bir odunumuz arttı. Gayet güzel. Ya burada bölmeler falan da var. Bölme falan da atıyorsun. Oo, bayağı iyi lan. Güzel. Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey var. Madem biz buraya bunları attık. Tamam, okey. Ya biraz ışık yapmamız lazım. Kapı lazım hocam. Ha, kapı çok ufak bir ayrıntı. Kapı küçük bir ayrıntı. Ee, şöyle küçük bir ayrıntı. Yavrucum, ahır kapısı gel.
Yani ahır kapısı olsun. Aa, bir tane de burada var lan. E tamam. Başka kapı var mı? Yok. İki tane kapısı varmış. Güzel. Bir de büyük bir kapı, büyük kapı var mı? Hozam. Büyük bir kapı var mı? Ver bakayım şunu bana. Yani büyük kapı nerede? O güzel. Dur bir dakika çıkayım ben şuradan. Tam düzgün at. Düzgün at lan kapıyı. E peki şimdi bu kapı için benden ne istiyorsun sen? Oğlum yine metal. Ya dur metal veririm lan. Gel lan dur şu kapıları yapayım. Bir dakika çık buradan bırak sal beni. Sal beni lan. Metal getireceğim sana. Oo gene karanlık çöktü. Baya böyle şey. Yavrum dur şunları sulayayım hemen metal kapıda vereceğim size. Ee, az bir şey kalmış. Çıkacak galiba. Bir su basalım. Su basalım. Ee, bunlara yüzde elli versek yetecek galiba. Çıkartacaklar suyu. Şey suyu diyorum. Meyveyi verecekler. Yalnız bunlara yetmeyecek bu su. Bir tık daha su vereceğim. Herhalde suyum da bitmiş olacak önce. Bakayım sıfır. Tıp tıp tıp. Gel anam. Seni bir göndereyim hemen şu suya. E, tavuklar nerede? Oğlum tavuklar gece oldu mu giriyor içeri ha. Gel anam. Bunları da satacağım. Buradaki horozları da şey horozları diyorum. Yumurtaları da satacağım. Kapat anam kapıyı da şunu. Ha, durun lan içeride. Yemeğiniz ne? Ha yemekleri bitti. Selamun aleyküm. Beyler biz gidiyoruz şimdi. Bir dakika dur. Heyecan yok. Önce kapı yapalım. Kaç tane var burada? Beş tane. Okey. Şu ön kapıyı yaptırır galiba bana. E, arka kapıyı. Cidden oradan da sığmazlar herhalde. Şuraya bir üç tane saldım. Yavrucuğum hemen seni şuraya bırakıyorum. E, gözümün önünde dur. Güzel. Kalaslarımı da alayım. sekiz. on. Dur oğlum dur. Nereye gidiyorsun lan? Buraya vereceğiz ha. Ha bir tane daha. Ha bir tane daha kalas ver. E, iyiymiş lan. Şimdi burada o güzel. Buralardan çit vereceğim beyler. Şöyle şu şekil buraya kadar gelsin. Şuraya kadar gelsin istiyorum. Buradan şöyle bir kare yapacağız abi kareyi. Aynen buraya bağlayacağız diye düşünüyorum. İnşallah bunu da gerçekleştireceğim. Yavrum sizde metal. İnşallah, inşallah, inşallah. Demek ki neymiş beyler? Şu odunu da alalım şuradan. Bize odunu sal bakayım buraya. Duralım sal. Ha. Biz şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Alışverişe. Oğlum bize kaç para var lan? Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey yapalım. Şu yumurtaları alalım. Şunların çocuklarını satalım. Gel bakayım sen. Bunların çocuklarını satalım abi biz. Ee, burada bir de depo, ha şey depo diyorum.
Hah bakın şurada bayağı bir kesim yaptım. Bidon vardı. Bidonu bir alalım abi. Bidonu bir çekelim kendimize. Bidoncum gel. Buna da benzin doldurayım. Ulan biz, biz gibi bayağı, bayağı bir para harcamaya gidiyoruz. Bir kere şöyle biraz bir metal alacağız. Metalle beraber buraya geleceğiz. Ee, benzin alacağız. Abi bana metalle benzin lazım yani kısaca. Ver bakayım haritayı. Benzinlik. Yok benzin. Hırdavatçıya gideyim. Hırdavatçı daha önemli. Ulan hangisi daha önemli? Hepsi de hepsi önemli. Hırdavatçıya gideyim, satış faction yapayım. Ee, hırdavatçıya gidip satmak şey var mı acaba? Ee, hani hırdavatçı daha fazla para veriyor ya da işte ne bileyim e, market daha fazla para veriyor gibi şeyler var mı? Bu ne lan? Çukur, çukura girdik. Aa, araba çıkmıyor. Yavrum yapma lan sakın. Hadi koçum benim. Kral anasını satayım. Vallahi kral. Çatur çutur. Ben de kaç para var? Bu paralar nerede? Hangi kurdan dönüyor haberim yok ama. Aha geyik. Dur. Geyik. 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 Dur bir dakika. Ben bir, sen bir dur geyik. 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 Hop geyik. Nereye gidiyorsun? Aha durdu. Geyik durdu. Oğlum hadi taklan şunu. Ardından vurdum geyiği. Aha bir daha ardından vurdum. Araba, araba nerede? Araba, araba, araba. Sen bir şey görmedin tamam mı? Kaçak avcı değilim ben. Sen bir şey görmedin. Şimdi beyler şöyle bir şey var. Ee, dur. Bırak lan eli getir. Et para ediyor dediniz. Ben o yüzden bu çocuğu vurdum. Vay efendim ben öyle demedim. Yok çok tepki aldık. Hayvan hakları falan ve ben, ben anlamam. Siz dediniz ben vurdum. Etleri alayım hocam. Etin kokusuna gelmez herhalde değil mi ayı mayı? Bunlar zaten çiğ et. Pişmiş et yok burada. Hemen bunu turizm. Bas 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 bas. Çıldır çıldır. Aa buradan yol, yol çıkıyor lan. Patika yol çıkıyor buradan. Tahtalı mahtalı yol sağda. Allah Allah. Ne iş lan buralar böyle? Bunlar diyecek alkolik çiftçi geldi. Dur oğlum bir dakika dur. Panik yok. Dön anam. Buraya da güvenmiyorum usta. Burada yakaladı beni ayı ya. Ağzını kırarım ayı. Bakayım ne satabiliyorum. Oğlum biraz para verin Allah rızası için. Sat. dokuz yumurta elli dört dolar. Hmm. elli dört dolar. Sat baba. Bu da kırk beş dolar. Bak şimdi. Ee, rıp tıp tıp. Ben bu eti satmayayım. Kaç param var lan benim? üç yüz yetmiş beş dolar. Ben biraz metal alayım usta. Şöyle bir üç yüz dolar da olmaz oğlum. iki yüz dolara bunu alsak. Biz ne alacaktık? Bir de yem alacaktık. Ha, yem nerede? Yem nerede öyle? Ha, yem burada değil miydi?
E, yem için gideceğiz o zaman. Hadi geçmiş olsun. Bu varil kaç para? iki yüz elli dolar. Yuh. Çok diyorum be oğlum. Şimdi sen bana ne verdin? yirmi plaka verdin de ben yirmi plakayla ne yapayım abi? Bari otuz plaka ver, etleri kurutalım. Ama kurutsak çekemeyiz. Ben bu etleri satıyorum ya. Mecbur satacağız baba. Para kalmadı be. Yumurta sepetini satmam oğlum. Etleri satarım sadece. Tamam. Ha işte dört yüz yirmi bir dolara çektik. İyi. Ulan dört yüz dolarla oyun oynamaya çalışıyorum. Yandık yemin ediyorum ya. Ee, plaka kaç? iki yüz dolarlık plaka var. yirmi plaka yapar bu da. E, iyi. Kulak küpesi değil la. Tamam, burada şey yok. Siz söyleyin adını. E, yem yok. E, yem, yem yoksa ben gidiyorum. Ver plakalarımı. Ver baba plakayı. iki yüz dolar yaktın lan bizi. Bu nasıl bir se... Oha, kapkaranlık lan burası. Dolar gibi haberi, haberi artıyor plakanın fiyatı ya. Bunu şöyle bırak. Aa, burada da var. Şunu da. Tabii yirmi plaka aldık değil mi? Yanlış olmasın. Lan ayı burada mısın? Ha, şimdi dostum sende inşallah yemmem vardır. Yem yoksa da senden bir tane şey alırım lan. Tavuk alırım. Vallahi tavuk alırım. Ne yapıyorsun? Karanlıkta oturuyorsun öyle ya. Şimdi horoz iki yüz elli dolar. Bende ulan horoz parası bile yok. Şimdi buğday çuvalı yem değil bu. Buğday çuvalı. Acaba yem mi bu? otuz dolar diyor lan. E yemdir lan bu. Başka ne olacak? Buğday çuvalı işte abi. Yem herhalde bu. Ben bunu bir alayım ya. Bunlar ne? Asma ayçiçek tohumu. Oo, daha bunlar var. Bir meyve falan satmaya başlarsak belki yürürüz ya. Süt sağma makinesi. Yuh oğlum yedi yüz elli dolar diyorsun. Çok diyorsun ya. Şimdi ben bir tavuk alacağım. Bir tane horoz alacağım. Lan ne alsak acaba? Horoz iki yüz elli dolar. Ha, alamıyoruz. Ben bir tavuk bağlarım kendime. Bir de şunu bağlarım. Müdürüm bir bundan ver. otuz dolar. Bir de bundan ver. seksen dolar. E ben gidiyorum. E hadi görüşürük. Kasa seksen dolar. Aslında fiyatlar uygun da biz fakiriz lan. Evet beyler biz fakiriz, yapacak bir şey yok. Bir de yem biraz pahalı geldi ha, onu söyleyeyim yani. Aa, beyaz tavuk aldık. İyi, beyaz tavuk iyidir. Hadi sen burada dur. Tavuk da hazır olda duruyor ha. Gel. Silah gibi tutuyor. Ateş edeyim mi? Ateş edeyim mi? Çat çat çat. Dur lan burada. Heh, dur kapatayım şunu da düşme. Heh. Kalk ulan. Tavuk kaldı arabada. Şimdi pislerler oraları. Kapı da sürekli bana çarpıyor. Hadi bir daha kapat. Tavukçum gel. Gel tavuğum.
Tavuğu da dikkatli taşıyoruz ha. Tavuk sen burada dur. Şu kapıyı da açayım. Hadi sen şimdi bunlarla kaynaş. Bak burada çocuklar var. Yemimi de alayım. İnşallah bu yemdir var ya, tavukları öldürürüz yoksa ha. Bakayım. Yem yok oğlum. O süper yem. Tamam, şahane. Gayet güzel. Ben tabii dediğim gibi beyler, ben çok bilmediğim için deneye deneye öğreniyorum. Ama çözüyoruz yani. Gel lan buraya. Ha, çıktı mı bir şeyler burada? Aa, karpuz var. Allah. Yok, çıkmadı mı hala? Abi bunlar niye çıkmıyor ya? Hızlı çıkanı kim oğlum bunların? Ay, çabuk çıkın lan. Buraya biraz su getireceğiz. Sepetimizi buraya koyalım. Ay vallahi tavukları kaç gündür hayatta tutuyorum. Bu da bir başarıdır. Tavuklar hayatta durduğu sürece bu benim için büyük bir başarı. Alayım hocam. Buraya bir kuyu şart ya, belli oldu. Şimdi sula sula. Sende su var. Aslında sende su varmış ama ha, burada da su var. E tamam hadi sana da su verdim. E tamam, bitti bu kadar. Oğlum hadi çıkartın lan. Şu karpuzlar gelecek ha, satarız hemen. Vallahi parayı bulacağız beyler. Az kaldı. Parayı bulmamız az kaldı. Plakalarımı alayım hocam. Hemen şunun yanına. Bunlar için de bir yer yapmak lazım aslında ya. Bırak ulan beni. Bazen yapışıyorlar da elime. Ee, tam ortalarında dur işte öyle ne, ne bileyim. Benzinci, aa benzinciye gitmedik. Tamam, benzinciyi ben sonra hallederim ya, o bir şey değil. Şimdi bunun etrafına şöyle çok uzun olmamak kaydıyla biraz çit çekeceğiz. Sayın çitçiler. Ee, çit burada değil. Çit burada da değil. Çit burada mı? Çit değil bunlar. Bunların çitle alakası yok. Geçiniz. Geçiniz. Şu o zaman çit. Çitto. Kümes daha yapmayacağım. Kümes beş tavuğa kadar alıyormuş. Daha acelem yok. Hah işte burası. Cankuş. Beyler çitleri de bu şekilde çevirdim. Çevirmeye çalıştım. Şurada bir darlık geldi ama orayı da çözdüğümü düşünüyorum. Ya buralara işte yedişer tane, dörder tane kalas malas yatacağız ki buralar fena olmayacak. Ee, dediğim gibi büyükbaş hayvanları da buraya getireceğiz. Eğer sıkıntı olursa büyütürüm bir tık daha. Buralarda hayvanlar dolaşsın, yemlensin, otlansın falan filan diye. Hastasıyız. Yavrum sizde durum ne? Oğlum ne diyorsun? Hasat et. Getir bakayım. Saçmalıyorsun ya. E nereye koyacağım ben şimdi bunları? Hemen satmaya götüreyim ya. E, süpermiş. E, bir dakika. Şimdi devam edecek mi şey? Su bastığımda bunlar gene verim verecek mi? E zaten su var. Ha, tohum mu yok? Tohum var gibi görünüyor. Aa evet var var. Devam. E, al abi sana su da vereyim. Sizde su, sizde su var. Ama bunlar çok su istiyor ya.
Bunları tabii sulama kısmı da var. Tabii onun için hani sanırım yel değirmeni falan yapmanız lazımmış. Onu da artık yel değirmeni falan filan parayı bulunca yapacağız gibi görünüyor. Vallahi şu iki karpuzu götürüp satacağız herhalde. Onun haricinde beyler bir sonraki bölüm için aklıma sizin söylediklerinizden başka bir şey gelmiyor. Siz e, şunu şunu yapmam ya da neler yapmam gerektiğini yazarsanız beyler yapmaya devam edeceğim onları. Onu da söyleyeyim. Özellikle saklama kısmını e, ve bu parayı nereden bulacağımıza dair bilgileri verirseniz müthiş olur. Sen burada takılan çok uzağa gitme. Heh. E, fena değil be abi. Ne diyorsun? Biraz daha şu ben ormanı kırparım. Gördüğünüz gibi kırpmışım zaten. Devam edeceğiz. Buraları da biraz daha çitlerim mitlerim. Güzel bir tarafa doğru götürürüz çiftliğimizi. Beyler Ewing çiftliğindeydik. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.